Evet, burası benim doğup büyüdüğüm yerler. Bu annemin mezarına çıkan yol. Her yer yeşillik. Ey gidi anam, nurlara yatasın. Mekanın cennet olsun. Ne gezerdin, ne gezerdin bu yollara, bu dağlara. Ne çok çalışırdın, ne çok çalışırdın. Bunlar domatesler. Bunlar çay bahçeleri. Ey gidi annem, nurlara yatasın. Mekanın cennet olsun anneciğim. Canım annem işte burada yatıyor. Canım annem işte burada yatıyor. Annemin kabri şerifi. Bu patates çiçeği. Burası da babacığım. Babacığımın mezarı daha yapılmamış. Burası babacığımın yattığı yer. Mekanın cennet olsun babacığım.
Bura açelyalar büyümüş annemin mezarına. Babacığıma da dikmiştim küçük küçük dallar, hepsi tutmuş. Canım babacığım, mekanı cennet olsun. Nurlara yatasın inşallah. Allah rahmeti ruhuna bol olsun. Canım babacığım, işte böyle buralar. Benim doğup büyüdüğüm memleketim. Annemi babamı kaybettim. Böyle kimse kalmadı. Doğup büyüdüğüm memleketim. Dağlar, evde annem babam buralara gezmiş miydiniz? Bu çaylardan toplamış mıydınız? Bu yollara yürümüş müydünüz? Yalan dünyaya gitti. Bu mandalina ağacı. Rize'nin mandalinaları çok lezzetli olur. Yukarılarda da var. Yukarılarda mandalinalık. Bunlar çaylar. Çay bahçeleri bunlar. Orada incir ağacı. Bu kestane, kestane ağacı. Orada kivi var. Onlar kahverengi görünenler kivi. İşte böyle arkadaşlar. Bütün ölmüş anne babaların mekanı cennet olsun. Peygamberimize komşu olsunlar inşallah. Amin. Amin. Amin.